Merhaba dostlar. Bu videomuzda Berrin ismini analiz edeceğiz. Berrin ismi Arapça harflerle yazdığımızda B, Ra, şeddeli bir Ra, e, Y, Nun harfiyle Berrin diye yazılır. B, Ra, Y, Nun bu harflerin hesabı yapıldığında ebced değeri 462'ye karşılık gelir. Berrin yüksek anlamında, yüce anlamında bir isimdir. Ebcidine göre esması Ya Fettah ismidir. İsmin ebcedine göre değerli taşı krizo beril taşıdır. Bu Berin isminin uyumlu isimleri de caner, cihat, gürbüz, önder gibi isimlerdir. İsminizde eğer B harfi varsa başında veya ortasında karakterinize Nasıl etki ediyor? B harfi hayat gücünü ifade eden Hassas ve içe dönük bir kişi olduğunuz manasına gelir. Hassas ve içe dönük bir insan. Ve bu kişiler başkalarının görüşlerini böyle çok dikkate alan, başkalarının görüşlerine saygı duyan insanlardır. Ve içindeyse eğer, kendini daha çok düşünen ve sağlığına aşırı düşkün insanları temsil eder. Yine ön sezileri kuvvetli kişilerdir bunlar. Böyle en olumsuz olaylarda bile umutlarını yitirmeyen kişiliklerdir. Aynı zamanda en olumsuz zamanlarda bile ümitlerini, umutlarını hep diri tutan insanlardır. Genel olarak duygusal yapıya sahiptirler. Sevgilerini sürekli gösterirler. Küçük oyunlarla böyle kışkırtılmayı biraz severler. Romantik yemekler, böyle mum ışığı falan tam size seversiniz yani. Hediye almayı severler. Umutlarını hiçbir zaman kaybetmezler. Ön sezileri kuvvetlidir. Heyecanlı ve hayat doludurlar. Başkalarının görüşlerine de saygı duyarlar kardeşlerim. Kendini fazla düşünen, sağlığına düşkün insanlardır. Biraz böyle kuşku ve şüphe de bu insanlarda vardır. Yani işinizi böyle yardımcısız halletmeye falan gücünüz, kuvvetiniz, kudretiniz var bunu da diyebiliriz sevgili dostlarım. Eğer isminizde E harfi varsa karakterinizle alakalı şunu söyleyebilirim. İnsana zihin gücü ve kültür zenginliği veren böyle enerjileri vardır, davranışları vardır. Bu insanlar böyle müzisyenlik konusunda ve konuşma konusunda yetenekli insanlardır. Enerjilerini başkalarına verdiği için biraz böyle çabuk tüketir. Yani atak olamazlar çok fazla. Bir de hayal güçleri çok geliştiği için düşle gerçeği birbirine çok karıştırırlar sevgili dostlarım. Bu insanlar ruhsal karışıklık bu insanlarda vardır. Bir yani üzüntü ve sevinci bir arada yaşayan ruhsal gelgitleri olabilen kişileri efendim ifade eder. Bu insanlar böyle çok fazla ilgi alaka duymak isterler. Zihin gücü ve kültürel açıdan zengindirler konuşma yetenekleri, hitabet yetenekleri ön plandadır. Müzikal manada da ses olur, dinleme olur. Yani müzikal yetenek sadece şarkı söylemek değil, bazıların kulağı çok sağlam oluyor mesela. Hayatın olmazsa olmazlarından birisi de duygusallıktır bu insanlarda ve hemen hemen %90'larında da böyle biraz cinsellik de hocam ön plandadır sözlü veya konuşmaya dayalı bütün meslek dallarında başarılı olurlar. İsminizde R harfi varsa karakterinizle alakalı, analiziyle alakalı karakterin şunu söyleyebilirim. Bu kişiler böyle sevilen, sayılan, efendim, imrenilen kişilerdir ve iyi bir liderdirler. Yani yöneticilik vasıfları ön plandadır davaların üzerine korkusuzca giderler. Ve bunlar da şöyle bir mizaç vardır. Bu kişiler zenginden alıp fakire veren bir mizaçtadırlar. Kişilikleri, duruşları karizmatiktir. Ve gösterişi sevmeyen tiplerdir. Ancak şuna dikkat etmek lazım bu karakterde. Bu kişiler çabuk sinirlenir, çabuk öfkelenirler değerli kardeşlerim. Biraz böyle tereddütlü kişilik diyebiliriz bu insanlara. Bazı konularda karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirler. Genel mana itibarıyla kendinden emin ve sayılıp sevilen insanlardır. İyi bir liderdirler. Sade görünüşlü olurlar. Abartıyı sevmezler. Ama o sadeliğin içinde bile bir karizmatiklik, bir karizma söz konusudur. Entelektüel ve zeka bunlar da önemlidir. Entelektüel kişiler güzellikten bunlar için daha önemlidir. Yani etrafında seçtiği insanların zeki olmaları, entelektüel olmaları, güzel olmalarından, yakışıklı olmalarından daha kıymetlidir sevgili dostlarım. İsminiz de? R harfi varsa karakterinizle alakalı, analiziyle alakalı karakterin şunu söyleyebilirim. Bu kişiler böyle sevilen, sayılan, efendim imrenilen kişilerdir. Ve iyi bir liderdirler. Yani yöneticilik vasıfları ön plandadır. Davaların üzerine korkusuzca giderler. Ve bunlarda şöyle bir mizaç vardır. Bu kişiler zenginden alıp fakire veren bir mizaçtadırlar. Kişilikleri, duruşları karizmatiktir. Ve gösterişi sevmeyen tiplerdir. Ancak şuna dikkat etmek lazım bu karakterde. Bu kişiler çabuk sinirlenir, çabuk öfkelenirler değerli kardeşlerim. Biraz böyle tereddütlü kişilik diyebiliriz bu insanlara bazı konularda karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirler. Genel mana itibarıyla kendinden emin ve sayılıp sevilen insanlardır. İyi bir liderdirler. Sade görünüşlü olurlar, abartıyı sevmezler. Ama o sadeliğin içinde bile bir karizmatiklik, bir karizma söz konusudur. Entelektüel ve zeka Bunlar da önemlidir. Entelektüel kişiler e, güzellikten bunlar için daha önemlidir. Yani etrafında seçtiği insanların zeki olmaları, entelektüel olmaları, güzel olmalarından, yakışıklı olmalarından daha kıymetlidir sevgili dostlarım. İsminizde i harfi varsa bu harf sütuna benzediği için kişiye böyle bir güç verir. Yani o kişi kolay kolay yılmaz, kolay kolay efendim yıkılmaz ve şahsiyet olarak kişilik olarak mükemmel bir şahsiyet ifade eder. Özünde hoşgörülü, yardımsever, seyahat etmeyi seven, duygusal inişler, çıkışlar olan bazen bu duygusal iniş ve çıkışların efendim zarar da verebileceği karakterlerdir. Kırılgan bir kişiliği temsil eder değerli kardeşlerim. Bu kişiler zorluklar karşısında dik durmayı, kolay kolay yılmamayı da severler. Mükemmelliği bir karaktere sahiptirler. Sevilmek için çok çaba sarf ederler. Çok gayret ederler. Hassas bir yapıları vardır. En çok değer verdikleri şeylerden birisi nedir biliyor musun? Güvendir. Güvendir kardeşlerim. Esastır yani. Hoşgörülü insanlardır. Sempatik insanlardır. Yolculuk etmeye bayılırlar. Seyahate bayılırlar. Bu kişiler kardeşlerim biraz böyle zor memnun olurlar. Yani zor memnun edersiniz. Çok kusur bulurlar. Neden? Mükemmellikçi yapılarından dolayı sevgili kardeşlerim. İsminde N harfi olan kardeşlerim. Bu karakterle alakalı analiz yapacak olursak deriz ki bu kişilerin akıl ve hisleri çarpışma halindedir. Akıl ve hisler çarpışma halinde. Bu insanlar böyle toplum kurallarına uymakta biraz zorlanırlar. Kurallar onlara zor gelir. Ve bu kişiler aynı böyle şeye benzer, radyo alıcısına benzer. Yani frekansları her şeyden etkilenir. Bu kişiler ama hep böyle her zaman uyanık kişilerdir. Kolay aldatılamazlar ama sık aşık olurlar. Biraz da böyle kararsızdırlar, karar vermekte zorlanırlar. Ve bu insanlar eğer başarılı olmak istiyorlarsa hislerini yenmeleri lazımdır. Bu insanlar üstün güçlere sahip. Yani herkeste de olan değil de herkesin dışında böyle yetenekleri olan, kabiliyetleri olan aynı zamanda da sağduyulu insanlardır. Akıl ve duyguları çok karşı karşıya gelir. Standart, sıradan, banel bir yaşam tarzını sevmezler. Farklı olmak onların hoşuna gider. Pek çok konuda yetenekli insanlardır. Biraz mükemmeliyetçi insanlardır. Ve çevrenizdeki insanlar, yani bu insanların çevresindeki kişiler bunları böyle üstün biri olarak görür. Karşılarına çıkan insanlar arasında dengeyi kuramadığında yalnız kalabilirler sevgili kardeşlerim.